Sosyal medyanı doğru yönetiyor musun? Doğru hedef kitleye hitap ediyor musunuz? Paranızın boşa gittiğini düşünüyor musunuz? Bu videoda bir kliniğin sosyal medya yönetimi nasıl olmalıdır konusunu net bir şekilde anlatıyorum. Öncelikle bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Kreatif bütünlüğü korumak. Sosyal medyanız için 3 fon ve siyah ve beyaz hariç maksimum 2 renk kullanmaya özen gösterin. Sunduğunuz hizmetlere göre hedef kitle belirleyin. Yani hizmetinizi satın alan hedef kitlenizi düşünün ve içeriklerinizi bu hedef kitleye göre üretmeye başlayın. Rekabet analizi. Markanızın konumunu ve gelişmeleri kaçırmamak için ortalama 3 ayda bir rekabet analizi yapın ya da yaptırın. İmkanınız yoksa mutlaka yılda bir kez rekabet analizi yaptırmayı ihmal etmeyin. Boş zamanlarınızda farklı sektörlerin sosyal medya hesaplarını inceleyin. Bu size farklı sektörlerin başarılı kampanyalarını bulmanızı ve kendi sektörünüze uyarlamanız için fikirler verecektir. Takipçilerinizi analiz edin ve hedefler belirleyin. Takipçilerinizle bağ kurmaya çalışın ve sadakat oluşturmak için içerikler üretmeye gayret gösterin. Bu videoyu sevdiniz mi? Öyleyse hemen Instagram hesabımızı takip edin. Bu videonun uzun versiyonunu görmek için YouTube kanalımızda klinikler için sosyal medya yönetimi nasıl olmalıdır videosuna mutlaka göz atın.